<clears throat> Herkese selam. Ben Elektro. Bugün sizlerle birlikte arkadaşlar savaş arenasında oynayacağız. Tekrardan. Bu sefer Raining olarak oynayacağız. Şu ya da şu Rain'le oynayacağız. Niye Mina oynuyoruz? Çünkü Mina dediğim gibi size eğer <coughs> ne dediğim gibi Mina hem Rain hem Jungle olarak oynanabilen bir karakter. Tek başınıza oynayacaksınız, Rain Jungle karakterleriyle oynayın. Bunların birkaçını örnek ben yazarım size şu an videoyu uzatmamak için. O zaman hazırsanız başlayalım. Tekrardan savaş arasında oynamamızın sebebi bu arada şu savaş hissidir. Bu savaş hissi büyük ihtimal savaş arasında kalıcı olacak. Bunun için getirmişlerdir de diye düşünüyorum. Çünkü kör noktada bildiğiniz gibi jungle'lar gank atamıyor. Jungle videosu da bir daha çekeriz bu arada bununla ilgili, rahat olun. Biraz geç çekeceğim onu çünkü e, zaten bir tane Jungle Kenji videosu yayınladım. Onu da izleyin. Takımda bu sefer galiba jungle yok. Bakacağım kim nereye gidiyor. Pierce eğer lane'e koşar ise. Bakayım. Aynen Pierce lane oynayacak. Gerektiği zaman jungle'a kaymanız gerekiyor. Bu jungle mı oynayacak? Ne oynayacak? Ha yok. Bu jungle mı? Bu jungle'sa ben lane oynarım. Aynen bu jungle. Ben burada direkt kulak burada rushlayacağım bu arada. Rushlayamadım. Tamam. Son vuruş yapın arkadaşlar Mina'yla bu arada. En sağlıklısı olur sizin için. Pierce ne yapıyor? Ha, Glowbird'e vurmaya çalışıyor. Tamam, Glowbird'de takasa giremedim. Glowbird beni öldü. Balık diyeceğim ben buna ya. İsmini söylemek sürekli zor oluyor. Niye dövdü de burada? O benim için zor olacak bu arada ya. Bu benim için zor. Keşke Kuya Edgar'ı öldürseydi. Pierce laning'ine karar veremediği için biraz sorun yaşıyoruz şu an. Edgar'ı yukarıda gördük. Ed Pierce hem burayı hem orayı almaya çalışıyor da kanka dört kişi burada oynamamanız gerekiyor sizin. Kanka o, o kadar da değil lan. Seni düşürebilirsem üç seviye olacağım. Aynen şuraya kalkan açacağım ki Nani vuramasın. Ve Blackbird'ın ağı kopsun. Buradan direkt rushlayacağım ikisini birden. Şöyle bir ulti atacağım. Bot atmasam olur da onun aslında. Aynen. Burada yaptığımız bir atakla oradaki seviye farkını aldık. Ee, bekliyoruz şu an, bekliyoruz şu an. Şimdi Glowbird'ün takım arkadaşını shieldlaması güzel. Korkuttu ama sadece slow attı. Kalkan basacağım. Bu sayının üstü de patlayacak. Şey de olacak. Glowbird'ün bağı da kopacak. Aksesuarımız Glowbird'e counterlıyor. Bu bakımdan güzel bir avantajımız var. Sürekli Glowbird'den hasar yemek istemiyorum. Edgar hiper de atlayacak. Bunlar kuleyi böyle alabileceğini düşünüyor da bizim sahada Edgar var. Hani biz burada dayanabildiğimiz kadar dayanacağız. Edgar rushlayacak. Bunlar da bir yerden sonra ayrılmak zorunda kalacak. Tamam, Pierce tüm X P'min içinden geçmeye devam ediyor. Şöyle duvardan Glowbird'ün ağını kapatacağım. Tamam.
Hı hı. Şimdi burada biri var. Orta alan tek başına gezme orada. Tamam, şu kuleyi alayım. Globert tek başına şu an, bunu biliyoruz. O yüzden rushlayacağım. Ulti atacağım ve korkmasını dodge'lamış olacağım. Güzel. Globert, bu arada Pierce'ın e, rakip de kuleyi yıktı. Tersten rushladılar büyük ihtimalle ikisi artık buradan bir şey olmayacağını anlayınca. Madem öyle abi, ben buraya dalıyorum. Aynen. Ben buraya vurabildiğimi vuruyorum. Emz var zaten bizde. Emz'e güveniyorum bir tık daha. Aynen, ondan da iki yılımı aldım. Global'da karşı menzili kapatmak gerekiyor sürekli vurduktan sonra direkt. Şu anda çünkü hasarı biraz fazla. Nöferler mi bilmiyorum ya. Çar birazcık. Hmm. Sen bana zıplayacaksın. Senin içinde o his var biliyorum. Buradan Edgar'a koşacağım. Sana burada ulti atmak zorundayım ya ben. Burada kalkan basacağım. Okey. Tamam, ben burada öleceğim, kaçarım yok ki. Aa yok, yaşadım. Aa, hatta, hatta aynen bildiğin yaşadım aynen. Şu an ölmemem lazım burada. Tamam, Nani beni bilmiyor, Nani beni bilmiyor, Nani beni bilmiyor. Nani'yi şöyle sıkıştıracağım, Nani'yi iki attım galiba. Kim aldı Nani ikilini? Ne, aynen ben almışım. Şurada yukarıda da çağırlarda oynayacağım biraz daha. Şurada gene gördüm birini. Yok, bu direkt minyon agrosu. Tamam, şöyle. Yukarıda minyon agrosunu tutuyorum şu an. Aa, hayır ya, ultiye basamadım. Ben orayı kötü oynadım. Üçüncü vuruşumla oradaki bütün nişancıdan can çalacaktım. Onu, onu beceremedim. Sorun yok. Ben doğacağım. Hiperim var, ultim var. Bir şeyler yaparız yani en kötü. Aynen şöyle çekeceğim. Kule bunları parçalayacak orada bu yüzden. Çok güzel piyasa kestirdim ikisini de. Nani'ye dümdüz rushlayacağım mesela şu an. Zıbam. Aha vuramadım, dur. Şöyle yerinde dur. Tamam. Oha. O kadar vuruyor muydu lan onu? beş, beş K yedim Nani'den. Neyse sorun yok. Ee, Pierce ee, bence Kaiju Fight'ını bizim başlatmamız mantıklı bir fikir değil. Ben her zaman söylüyorum arkadaşlar. Kaiju'yu aşırı güçlü değilsiniz almayın. Şu an rakiple biz eşit değiliz. Bir, bir arkadaşımız düşük bir seviye biraz daha. Ee, ben bu herife şey atamam. Ben, sen beni kesemezsin Edgar bu arada. Bak heal ver, bana heal vermek için mesela oynamadı fark ettiyseniz. Kanka ben senin ağzını kopartırım ki. Ee, Pierce ne yapıyor? Pierce mermi kaçırmaya devam ediyor. Yalnız biz bu maçı kaybedeceğiz diye yorumladım. Çünkü Emz'imiz sekiz seviye kaldı. Emz bir şekilde seviye kasması gerekiyor. Emz bize tek başına, sen nasıl seviye kasamadın lan? Biz üç ve bir falan attık. Ben bunu burada rushlayacağım bu arada. Aynen Globert'ı keseceğim.
Bir tane daha dört döner mi? Döndü. Güzel. Şimdi Nani'yi oyn- Nani'yi oynayamam. Ama Edgar onu almamalı. Edgar bunu almamalı lan. Tamam, Edgar'ı kestim bu arada. Edgar'ın X P seviyesini çalmış oldum. Burada Nani'ye tek atar mıyım? Atamam. Şöyle yapacağım. Tamam. Bunu da kesmiş oldum. Şuradan farmdan canımı fullleyeceğim. Ee, şu farmı da keseyim. Güzel. Ne oluyor şu anda diye bakıyorum. Burası hayvan gibi şey dolu. Şunu seri seri keseceğim. Kesemedim. Ee, şu an rakip nerede? Ben onu alıyorum. Rakipler nerede? Anam Edgar bizim base'deymiş adam. Aynen. Aa, Jungle Jack'imiz var. Ben... Aynen. Şurada Jack'i takasını aldım. Bu arada. Ben de o da Jack'iye vurduğum için mesela birbirlerini öldürdüklerinde seviye alamadılar. Bu da bir taktiktir. Şöyle kalkan basacağım. Aynen bak o da bana vuramadı. Hatta bu yüzden şu an kendi ölecek. Minyonun, minyonları kullanmak bu yüzden önemli bu arada. Jungle'ımız Chester mı? Ben mi diyorum? Chester kanka bu da oynamayacaksın. Chester ya. Of. Çok yoruyorsunuz ya. Vallahi çok yoruyorsunuz ya kanka, salacağım mı? Gene mi dört kişi, dört kişi aynı lane'de oynayacağız? Kalkan basar kanka, döverim seni. Tamam, ben diğer lane'e gidiyorum. Siz de bunu yapın arkadaşlar. Eğer arkadaşlarınız geri zekalıysa lütfen şunu yapın. Bir karar verin ama. Oğlum bir karar verin. Hangi X P'yi alacaksınız ya? Vallahi bir karar verin. Ya lane oynayın ya jungle oynayın. Abi artık harbi sinirleneceğim ama yeter. Chester git. Mal mı bu adam? Yeter ya, canımı sıkmaya başladınız iyice. Sen beni bilmiyorsun. Tamam, seni keseceğim. Ama kanka X P'yi verin. X P'yi salın artık ya. Ya Chester mal mısın? Lan bu Chester ama harbi var ya. Oğlum bak. Ha, öldüğünden sonra rastgele lane'lere gidiyorsun. Ben bu adamı harbi döveceğim. Sonra niye seviye kasamıyorsun? Kasamazsın abi, mal mısın sen? Sürekli X P'yi çalıyorsun. Önde olan adamı da geri düşürüyorsun bu sayede. Tamam, bu da minyonu kullanacağım. Şimdi kalkan alacağım. Heal'lanmaya çok ama tamam, ben ulti yiyeceğim. İki kere vurmaması lazım Griffin ultisinde ama cidden çok dengesizsin ya. Hala iki seviye. Hala iki seviye. Hala iki seviye. Biz kuleyi vereceğiz. Biz kuleyi vereceğiz.
Bu da aynaya tek başına girmeyin diyorum ya, işte Chester gibiler yüzünden abi. Herifin oynayışa bak. Böyle bir oynayış yok. Tamam abi. Öldü bu arada bu. Nasıl çekemedim lan ben seni, bu minyon burada kaldı. Madem öyle bana can ver. Kule çalma. Rakip full yüksek hasar kaynıyor. O yüzden bir şey de yapamıyorum şu an. Tamam. Kim iki kişi yok etti? Jack iki kişi yok etti. Şaşırdım mı? Hayır. Takım arkadaşlarımız oynamıyor. Of. Yakında F F getirirlerse buna şaşırmayın. Aynen doğru tutturduk. Şunun arkasına saklanarak oynayacağız. Tabii ki de. Mini olarak minyonlardan hızlısınız bu arada. Bunu kontrol etmeyi unutmayın. Çok güzel oldu oynadık bu arada. Yaşamak için. Çok güzel oynuyoruz. Oyunum kasma. Tamam. Şu anda yıldız günü aldığım heal'da yaşıyorum orada, şaka maka, biliyor musunuz? Size söylüyorum arkadaşlar, C C oynamayın. Heal oynayın. Tamam. Şöyle. Aa doğru, benim mermilerim geri dönen arkayı etkilemiyor. Benim aksuarım. Okey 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 okey. Seni ben hocamda kesmezsem rahat edemem bu arada. Allah edemedim. Allah bu beni kesecek. Hadi lan. İşte bu, kestim. Ultim attım yanlışlıkla. Aynen ulti attım yanlışlıkla. Chester on seviye olmuş. Nasıl yaptın kanka bilmiyorum. Ben artık çünkü sen bir iki seviye falanın hani de. Of. Tamam abi. Fokusuz, fokusuz, fokusuz. Bir kaju lazım bu maç bu arada. Bu maldan nasıl kaju alacağım bilmiyorum ama bir şekilde kaju almalıyım. Şu maç acayip tilt oldum ya. Abi bir internet eksikti. İnternet. Şu anda var ya, tek sorunum internetim olacak galiba bu gidişle. O yüzden bu yüzden koyu çaldırırsam çok fena sinirleneceğim. Ee, Jackie beni böyle kesemezsin kanka. Öyle mi? Gel. Hadi gel dövüşelim gel. Hayırdır? Aksesuar, aksesuar, aksesuar. Tamam, hala Griffin fazla vurduğunu unutmamak lazım. on beş seviye Jack'imiz var. Biz de birazdan on beş olacağız. O da, tamam, Kaiju fight'ını başlat kanka. Çünkü şans.
Aynen. Aynen. Ben on beş oldum. Chester e, adam oranı çok bir de seviyesi Chester'ın ya. Aynen. Şöyle bir ulti koyacağım. Yerse yemedi. Aynen. Benim hareket hızım çok fazla zaten. Beni kolay kolay kesemez Chester. Çok güzel oldu. Dördüncü blokladım bunun ben. Çok güzel oldu. sekiz bin vurdum ya. Eski dört bin dört yüz heal'ımızı aldık bu arada. Fark ettiyseniz orada. Neyse şöyle. Zaten şu anda alacağımız X P'nin bir anlamı yok. Çünkü biz on beş seviye olduk. Unutmayın bunu. on beş seviyeden sonra minyon kesmeyi değil oyunu bitirmeyi oynamak zorundayız. Aynen. Çünkü alabileceğimiz X P kalmadı. Şu an Chester zaten fulllendi. Dediğim gibi abi çok tilt oldum şu maç. Yemin ediyorum çok tilt oldum ya. Çok fena tilt oldum ya. Evet, bu videoyu burada bırakıyorum. Aslında videonun devamı da var. Yarım saatlik, yarım saate yakın bir kayıt aldım. Ama bundan daha kötü maçlar geçirdiğim için o kısmını da koymayacağım. Çünkü çok daha fazla tilt oldum. Çok daha fazla sinirlendim. Hatta normalde videonun yarısında oyunu kapatıp çıktım artık ben kafayı yedikten yediğim için.
Kanka git. Kanka git. Bana gelme. Senin Allah belanı versin. Senin, senin harbi... Senin ben oynamıyordum ya.
Şimdi editlerken hani bu kadar kısmı koyabiliyordum. Hatta bir tane daha maç vardı normalde. Oyunun ilk başında bot, al, bot geldiği için onu koymadım. O yüzden bu iki maçı koydum sadece. Umarım iki maç hani aynen iki maç. Her neyse. Hoşça kalın ve bay bay.